Artık dünyadaki her şeyi biliyorum. İstersen bilmediğimi düşündüğüm bir şey sor.
Tamam, komorebi ne demek?
Yo, Japonca bir kelime. Ağaçların arasından süzülen güneş ışığı anlamına geliyor.
Belki duymuşsundur bir yerden. Peki 987 çarpı 54.
53.298.
Bu... Evet, haklısın. Ama nasıl?
Hepsi bu çip sayesinde. İçine müthiş bir zeka yerleştirdim ve benimle birlikte her şeyi duyup çözümleyip frekanslarla yolluyor.
Nasıl yani? Konuşarak bile değil mi?
Konuşmak dediğimiz şey de ses dalgalarının karşıdaki kişiye ulaşması değil mi zaten?
Bilmiyorum, Otaki kulağa çok korkutucu geliyor. Bu yüzden insanlar bunu kullanmak istemez.
Televizyon kumandası da televizyondan sonra üretildi ama herkes satın aldı. Çünkü artık 3 adım gidip televizyonun düğmesine basmaya gerek yoktu.
Evet, insanı fiziksel rahatlatan bu buluşlardan sonra herkes daha kilolu, tembel ve sağlıksız oldu.
Yani yapay zeka yüzünden beynimizi daha az kullanıp moron olacağımızı mı düşünüyorsun? Merak etme, bunu ben de düşündüm ve çözüm olarak beyin salonları açacağım.
Ne?
Fiziksel tembelliklere karşı bedenimizi spor yaparak dinç tuttuk değil mi? Bunun zihinsel versiyonunu düşün.
4 set matematik, 2 set tarih çalışmak gibi bir yer canlandı aklımda.
Sen orasını bana bırak ve her şeyi en iyi şekilde yaşamak için dene.
Bunu sana çip mi söyletiyor yoksa senin düşüncelerin mi? Karşımdakinin sen olduğuna bile emin değilim. Belki de tüm kontrolü ele aldı.
Karşındakinin gerçekten otaki olduğunu nasıl anlayacaksın?
Bilmiyorum, kolum kanarsa falan.
Sence yapay zeka buna bir kılıf bulamaz mı? Bu skeci bir insan mı yazdı? Yoksa bu video yapay zeka ile mi oluşturuldu? Belki de en başından beri yapay zeka bizdik ve bir üst versiyonumuzu üretmeye başladık.
Amacın beni delirtmek mi? Çünkü bu olursa...
Bu olursa yarın kendi tanrılarını aramaya başlayacaklar. Bizim hayvanları aşağıda gördüğümüz gibi onlar da bizi aşağıda görecekler. Eğer şanslıysak bizden evcil hayvan yaparlar. Şanssızsak dünyanın daha uzun ömürlü olması için neslimizi tüketecekler. Sence hangisi olacak?
Dur, ChatGPT'ye sorayım.